Selam arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Bugün sizlerle Robert Rodriguez'in tamamlanmış filmi olan yüz yılı konuşacağız. Ama bu filmi asla göremeyeceğiz. Çünkü ölmüş olacağız. Belirli bir film izleme beklentisi bir film hayranı olmanın eğlencesinin yarısıdır. Büyük bir gösterimin giderek yaklaşması ve sonunda sinemada oturup ışıkların sönmesini beklemesi kadar heyecan verici bir şey düşünmek zor. Beklemek eğlencelidir ama aynı zamanda bir zorluk da olabilir. Artık stüdyolar ve film yapımcıları filmleri zamanın çok ötesine duyurmaktan her zamankinden daha fazla keyif alıyor. beş yıla kadar sinemalarda gösterime girmeyecek devasa film listelerinden bahsediyoruz. Bazen yönetmenlerin üzerinde çalıştıkları, sonsuza dek sürecekmiş gibi hissettiren, henüz hazır görünmediği için tekrar tekrar erteleyen tutkulu projeleri vardır. Ki bu anlaşılabilir bir durumdur. Neyse ki bu her zaman böyle değildir. Arada bir, bir film duyurulur ve siz farkına bile varmadan vizyona girer ve herhangi bir beklenti oluşturmak için fazla zamanınız olmadığı için aklınızı başınızdan alır. En çok görmek istediğiniz filmleri yakalamak için elinizden geleni yaptığınızı biliyorum. Başrolde günümüzün en büyüleyici oyuncularından birinin oynadığı, harika bir yönetmenin yönettiği bir film hayal edin. Ama bir sorun var. Bu filmi asla göremeyeceksin. Çünkü ölmüş olacaksın. Bunu size söylemekten nefret ediyorum ama burada durum tam olarak bu. Sin City ve From Dusk Till Dawn filmlerinin yönetmeni Robert Rodriguez'in Kutuda yüz Yıl adlı bir filmi var. Evet, kurşun geçirmez camın arkasında yüksek teknoloji ürünü bir kasada yazılmış, çekilmiş, kurgulanmış ve istiflenmiş bir film. Rodriguez'in on sekiz Kasım iki bin yüz on beşe kadar yayınlamayı düşünmediği John Malkovich'in oynadığı deneysel bir bilim kurgu filmi. yüz yıl inanılmaz derecede ilginç bir şekilde tasarlandı. Genellikle kişisel deneyimlere dayalı bir film fikri olabilir veya özellikle bilim kurgu içinde mevcut politik ve sosyal manzarayı yansıtabilir. Ancak Rodriguez'in yaklaşan kısa filmi için durum böyle değil. yirmi ikinci yüzyıl deneysel filmi Remy Martin'li sahibi olduğu Louis X bir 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 Cognac şirketiyle birlikte ortaklık içinde hayata geçirildi. İzleyiciler ve Rodriguez'in hayranları projenin ardındaki ilhamı detaylandıran bilgilerle süslenirken filmin konusu sıkı sıkıya gizli tutuluyor. Ancak ben küçük bilgi kırıntılarını topladım. yüz yıl hikayesi hakkında bildiğimiz şey filmin tahmin ettiğiniz gibi bundan yüz yıl sonra geçtiğidir. Filmin arkasındaki ekip iki bin yüz on beş yılında dünyanın nasıl görüneceğine dair en iyi tahminlerini yapma çabalarını ortaya koymuştur. Filmin vizyona girmesinden yüz yıl önce izleyicilere bizim bekleyebileceğimiz fütüristik film türüne bir görünüm vermek için üçlü teaser olarak yayınlandı. Üç tanıtımdan ilkinin adı Retro. iki bin yüz on beş yılının birinci steampunk vizyonunda geçiyor.
İkinci tanıtım Nature. Toplumun çöktüğü ve doğanın onu ele geçirdiği görünüşte kıyamet sonrası aşırı büyümüş bir gelecekte geçiyor. Son tanıtım filmi Future, iki bin yüz on beşi Blade Runner'ı anımsatan neon ışıklı bir gelecekte geçiyor. Filmin geçtiği iki bin yüz on beşin özel versiyonu henüz görülmedi. Ancak bu arada bu kısa klipler ilgimizi çekme konusunda harika bir iş çıkarıyor. üç teaser'ın her biri neredeyse aynı şekilde oynanıyor ve seksen saniyenin biraz üstünde veya altında. Her teaser'ın ilk yirmi dört saniyesi Malkovich'in bir kasaya bir şişe Louis X bir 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 istiflemesiyle klip açılıyor. Burada iki bin on beş yılında yüz yıl daha vizyona girmeyecek bir film çektiği anlatılıyor. Kasa kilitleri ve bir zamanlayıcı. Filmin vizyon tarihi olan on sekiz Kasım iki bin yüz on beşe kadar dakikaları saymaya başlar. Malkovich'in kahraman karakterinin Retro, Nature ve Future teaser stillerini bir şehir manzarasının karşısında verilen teaser'ın temasına göre modellenmiş bir araçla bir binaya girdiğini görüyoruz. Shua Cheng adlı kadın kahraman bir karakterle buluşur ve ikisi uzun bir koridorda bir kasaya doğru koşarlar. Bir zamanlayıcı çalar ve kasa açılır ve bir şişe Louis X bir bir ortaya çıkar. Malkovich şişeyi görünce iki bin on beş diye haykırıyor ve The Antagonist ikisini iş başında yakalayarak teaserların her birini kapatıyor. Şimdi bu üç tanıtımdan herhangi biri sizi Rodriguez ve ekibinin yüz yıldır sakladığı film hakkında heyecanlandırıyorsa belki bu beklentileri biraz düşürebiliriz. Bu tanıtımların her birinin açıklamasında gördüğünüz şeyin aslında filmin kendisiyle hiçbir ilgisi olmadığı açıklanıyor. Peki yüz yılda dört gözle bekleyecek ne var? Aslında hiçbir şey. Çünkü hepimiz öleceğiz. Ama bir şey olursa büyük, büyük torunlarımız Robert Rodriguez ve Louis X bir bir Cognac şirketinin öncülük ettiği bu sevimli bilim kurgu destanının tadını çıkarabilirler. Bu onlar için çok iyi. Bu filmin vizyona girmesini anlamsız bir şekilde bekleyen bizler için en azından ilginç bir deneyin hayata geçtiğini görme şansına sahibiz. Bir filmin sadece bir asır sonra vizyona girmesi fikri mali açıdan tam olarak en pratik hareket değildir. Ancak bu parayla ilgili değildir. Sanatı mükemmelleştirmekle ilgilidir. Onu saklamak anlamına gelse bile. Bugünkü konum hiç izleyemeyeceğimiz bir filmdi. Tuhaf ama gerçek. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi davranın. Ha bir de videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın.
You're late.
You miss me that much?